Merhaba, bugün kameranın arkasında eşim var. Size Türkiye'de yeni satışa çıkacak olan mova P elli Pro Ultra'nın kutu açılışını yapacağız. Biraz zor olacak. O yüzden sabrınız için şimdiden teşekkürler.
Abartmıyorum, kutunun ağırlığı sadece bir otuz kilo var. Yani yirmi beş otuz belki otuz, inanılmaz ağır bir kutuydu. Ben bile eve getirirken bayağı bir zorlandım. Yardım edeyim mi?
Bir deneyeyim. Kutudan ne çıkacak ben de hiç bilmiyorum. Bir tane rampamız var. İki adet mobumuz var. Hmm, evet. Küçük bir solüsyon var artık. Bir adet kablomuz var. Çok yüksek ihtimalle bu robot
Çok mu ağır?
diye düşünüyorum. Galiba yedi kilo falandı zaten, değil mi?
Ben de öyle hatırlıyorum. Bu zaten Mova'nın bugüne kadar çıkarmış olduğu en üst düzey elektrikli süpürge. Yani robot süpürge olarak biliyorum.
Hadi size kıyak yapayım, size dönüp açayım.
Bayağı büyük.
<laughs> Acayip zorlandım. Doğru muyum? Evet. Şimdi kitapçığımız var. Başka bir şeyimiz yok. Hmm. Gerçekten ağır. Kendi başına, evet evet.
Ağır mı? Biz de tabii bir önceki videodan da izleyenler bilecektir. Bizde Mova'nın S on Plus'ı vardı. Tabii bu onun yanında bayağı ağır kalıyor. Daha gelişmiş teknolojiler var içerisinde. Zaten inceleme videosunda paylaşacağız. Bu bir ön kutu açılış videosu. İleriki videoda zaten daha detaylı, bir sonraki videoda bayağı bir uzun uzadıya bu cihazı anlatacağız.
Şu çıkarmaları vesaire sonraya saklıyorum. Bir incelemek istiyorum öncesinde.
O da istasyonu herhalde.
Çok olası. Evet.
Şeyi merak ediyorum. S on Plus'a göre istasyonu ne kadar daha yüksek ya da yüksek mi?
Hmm. Yüksekten ziyade gördüğüm şey yatay. Bu istasyonumuz. Bunun içerisinde bir adet kirli, bir adet de temiz su haznesi var. Burada da yine toz torbası olması lazım. Çok yüksek ihtimalle. Evet, bu şekilde.
Bunda galiba mop yıkama özelliği de var alttan.
Yumuşak.
Herhalde mopları da temizliyor.
Evet, yetmiş beş dereceyle yıkıyor hem de.
Güzel.
Süpürgenin içerisinde yine toz haznesi bulunuyor. Bu sefer diğer cihazlardan farklı bunu takılı göndermişler. Onun dışında burada iki tane mopu var. Bu şekilde.
Tabii bunun daha detaylı şeylerini video içerisinde anlatacağız. Bu sadece kutu içerisindeki ürünlere yakından bakıyoruz. Biraz daha aşağıya göster istiyorsan, görünmüyor.
Bir de bu var.
O da güç kablosu. Bu kadar mı?
Bu kadar.
Yani ilk izlenimime göre güzel görünüyor.
Ben şeyi beğendim. Makine, makinenin kenarları böyle küt gelmiyor. Ovalimsi bir yapı yapmışlar. Daha hoş duruyor.
Yani ilk izlenimine göre çok güzel bir cihaza benziyor. Diğerinden tabii ki çok çok daha iyi. Bu zaten en son çıkan modeli.
Evet.
Yine deneyimleriz. Uzun videosunu YouTube'da bulabilirsiniz zaten yakında. Biz ailecek çok beğendik gördüğünüz gibi. Bayıldık mı? Çok mu güzel?
Bir öncenin kahramanı Kasım'dı.
<laughs>
Belki yine onunla bir harmanlarız videoyu.
Yani zaten en üst modeli. O yüzden e, deneyimledikten sonra yine daha çok övgüyü hak edecektir ama ilk izlenimine göre kutudan çıkan her şey oldukça kaliteli görünüyor. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.